Arkadaşlar ne haber? Bugün sizlere bu aralar videolarımı izlemiyormuşsunuz. İzlemenizi tavsiye ederim. Lütfen bir abone olun. Bir like'ınızı, abonenizi alırım. Şimdi hemen geldik. Bugün size neyi tanıtacağım biliyor musunuz? Oyunun kraliçelerini tanıtacağım. Bir beyaz vezir, bir de siyah vezir bulunur arkadaşlar. Şimdi size onların nerede bulunduğunu göstereceğim. Arkadaşlar son durum böyle. Yani şuraya bir tek işin patronları gelecek. Onları da videolarımı hiç izlemiyormuşsunuz. Çok sinirlendim. Ama ben yine de çekmek istiyorum. Lütfen yani o kadar emek veriyorum. Aslında çok da şey değil yani. Biraz kolay bir iş. Tamam, uzatmıyorum. Arkadaşlar bir beyaz vezirimiz olur, bir de siyah vezirimiz olur. Beyaz vezir kendi rengini sever, siyah vezir de kendi rengini sever. Yani bunlar karşı karşıya gelirler. Anlatabildim mi? Şimdi hemen bir temizleyelim tahtayı. Arkadaşlar vezirler oyunun en güçlü taşlarıdır. Bana, bana göre söylüyorum. Bana göre söylüyorum aslında. Çünkü ıı, kale ile filin birleşimi. Yani her yere gidebiliyor. Her yere. Bakın. Atın hareketini yapamıyor ama istediği gibi gidebilir. Yani çapraz yer, düz yer. Mesela şurada kaleyi yer. Buradaki fili yer. Buradaki atı yer. Ama şuradaki atı yiyemez. Yani görüş açısındaki şeyleri yiyebilir. Vezir görüş açısı, açısından en güçlü taştır. Yani görüş açısı baksanıza her kaç karaya bakıyor yani. Adam diyeceğim de şimdi kadın yani. Vezir oyun kraliçesi. Arkadaşlar bu düz, düz de yer. Böyle çapraz da yer. Ama illa siyah karede gitmiyor ki. Mesela şu beyaz karayı alsam beyaz karelerde de gider yani. Öyle söyleyeyim. Evet. Arkadaşlar zaten izliyorsunuz. Anlamıyorsanız yorumlara yazın. Tekrarını çekerim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.